На съемках Sahipsizler.
Ee, Rusya'daki tüm fanlarımıza, tüm sahipsizler izleyenlerine buradan selam gönderiyorum. Çok teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Ага.
Привет, Adina.
Приезжай к нам.
Приезжай к нам.
Адина! <laughs> Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Merhabalar, hoş geldiniz. Merhabalar, hoş geldiniz. Evet, Libya ziyareti anısına bir plaketimiz. Saklarsınız bunu. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Libya ziyareti anısına plaketimiz. Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Siraç Bey, hoş geldiniz tekrar. Sağ ol. Rica ederim, rica ederim. Sağ ol. Gel abim, hoş geldin. Hoş geldin. İyi misin? Çok maşallah. Gençleşiyor vallahi.
İyi, iyi bakıyoruz ya.
Evet. Anısına bir hasta. Gel abi, gel.
Mehmet Bey, Rehabi de geldi.
Anısına plaketin. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sağ olun. Küçük takdim yaptım. Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Gel. Gel. Anısına. Hoş geldiniz. Sağ olun. Libya ziyareti anısına tekrar hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Evet, biz teşekkür ederiz. Şeyde haberimiz olsun. Burası kendi eviniz. O şekilde rahat olun yani her konuda her şeyde. Biz yanınızdayız. Başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.
Sen komutanı, ha komutanı takmadın mı?
Gel şu iki numaraya gel. İki numarada buraya da.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sahipsizler dizisinden kamera arkası yeni görüntülerimiz gelmeye devam ediyor. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizler için paylaşıyorum. Sizler de neler düşünüyorsunuz yorumlarda yazın. İşte on sekizinci bölüm Azize'nin evinin önünde sahneleri seçiliyor. Kamera arkası sahneleri de sizlere aktardım. Kanala abone olup bildirim zilini aktif eden fanlar anında tüm gelişmelerden haberdar olabilecek. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Videomuzu beğenmeyi de sakın unutmayın.